Mahallende bir DAEŞ'çi, bir IŞİD'çi, Vehhabi Selefici bir dernek açtığı zaman devletine bildireceksin.
Bu Kerem Önder, yani zındık ismi de o kadar güzel yapıştı ki ona. Onu görünce böyle zındık ismi üzerine oturuyor.
Maalesef son dönemde de Selefi akımı artmış ve birçok dernekler bu isim altında kurulmuş. Çok büyük bir tehlike olan Selefilik akımı hızla ilerliyor. 2000 kadar dernek kurulduğunu ben haber aldım.
Cübbeli Ahmet çıkmış, ben bunu defaatle devlete söylüyorum. Bu Vahabi kafalı adamlar medrese adı altında El-Kaide'ye ve IŞİD'e adam yetiştiriyorlar diyor. Bu toplumda aslında bizim en güzel çıkışımız ne oldu kardeşlerim? Bu sahtekarları ifşa etmek oldu. Şimdi bu Kerem Önder, yani zındık ismi de o kadar güzel yapıştı ki ona. Onu görünce böyle zındık ismi üzerine oturuyor. Mesela çıkmış şöyle diyor. Biz diyoruz ya Müslümanlarla uğraşıyorlar. Neden? Çünkü İslam devleti kurulursa kardeşlerim bunların yaşama hakkı yok. Yani bu topluluk İslam'ı anlarsa, bu sistem İslam'ı ola ki anlar da İslam şeriatıyla yönetilirse bunlara yer yoktur. Böyle diyor, bu mahallelerde diyor, semtlerde Vahabiler ve diyor IŞİD'li DAEŞ'liler var diyor, dernek açanlar. Yani vakıf açanlar, dernek açanlar. Bunları gördüğünüz yerde diyor devletin polisine söyleyin diyor. Bunları gördüğünüz yerde böyle yerleri açıyorlarsa devletin polisine haber verin hemen diyor. Şimdi aslında bunun korktuğu nedir biliyor musunuz kardeşler? Sanki devlet bilmiyor hani biz burada bir derneğimiz var veya bir vakıf yerimiz var. Bunların korktuğu şey İslam'ın gelmesidir. Yoksa sana El-Kaideci demiş, sana IŞİD'ci demiş, sana DAEŞ demiş, sana bilmem ne örgütü demiş değil mesele. Tamamen altında yatan etken ola ki İslam beldesi kurulursa bizim halimiz ne olur? Çünkü şu anda güzel yaşıyorlar. Keyifleri yerinde. Aynı şekilde ben artık isim veriyorum. Çünkü videoda demişler isim vermeden resimler koyuyorsunuz. Cübbeli Ahmet mesela çıkmış. Ben bunu defaatle devlete söylüyorum. Bak diyorum bu IŞİD kafalı adamlar, bu Vahabi kafalı adamlar medrese adı altında El-Kaide'ye ve IŞİD'e adam yetiştiriyorlar diyor. Bu nedir kardeşlerim? Devlete sinyal veriyor. Ya devlet zaten biliyor biz bu sistemin okuluna çocuklarımızı göndermediğimizi ve hiçbir zaman da göndermeyeceğimizi. Senin demenle ben çocuğumu ne bu sistemin okuluna göndereceğim ki ben İzmir'de Gürçeşme Lisesi'nde sene 99'da kendim bu okullarda okuyan bir birey olarak 3 tane hamilelik vakasına şahit olmuş bir insan. Hangi aklı selim bir insan bu vakada, şu ortamda bu çocuğunu böyle bir pislik fuhuşun olduğu yere gönderecek? Açsınlar arşive, hamilelik vakalarını görsünler. Biz hiçbir zaman çocuklarımızı bu okullara göndermeyeceğiz ve hiçbir zaman da göndermeyi düşünmüyoruz. Bunların korktuğu etken dedik ya, İslam devleti ola ki burası İslam devleti olursa veya toplum uyanır da şeriatın asıllarını anlarsa, şimdi bu topluluk malum La ilahe illallah dediğinde teslimiyet gösterecek. E şimdi sen bu topluma diyemezsin sen tağutu reddediyor musun, işte okula gönderiyor musun, şöyle yapıyor musun, böyle yapıyor musun? Tabii bütün alametler askıya girecek ya, hükmen İslam Peki bunlara ne uygulanacak? Bunlar kendilerinden korkuyorlar ya kardeşlerim. Bu sefer çağıracaksın bu Kerem Önder'i. Diyeceksin ki Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenin hükmü nedir? Bunların alameti budur. O zaman da sen bir de bakayım İbn Abbas dedi ki bu küçük küfürdür. Ben senin o zaman İbn Abbas küçük küfürdür dediğinde ne olacağını görürsün. Şimdi bu falan efendiyi çağırdığın zaman diyeceksin ki tevessül hakkında ne düşünüyorsun? Hani sen tevessül hakkında ne düşünüyorsun? Diyecek ki işte falan alim medet umulabilir dedi falan kişiden zattan. Yetiş ya Abdülkadir Geylani dedi. Bir desin bakayım.
Allah'tan gayrinden yardım istemek caiz midir? Caizdir. Bunun kaynağı ne? Taşdelen. Ne anlarsın sen kaynaktan?
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Sonra mealciyi çağıracaksın. Diyeceksin ki rejim hakkında ne düşünüyorsun? İşte şu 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 uydurmadır diyecek. Değil mi? İslam beldesinde bunların alameti budur kardeşlerim. Topluluk zaten la ilahe illallah dedi mi teslim olacaklar. Ondan sonra çağıracaksın menzilciyi, diyeceksin ki tevbe kimden alınır? Menzile gitmek uygun mudur diyeceksin. Bakalım ne diyecekler, ne cevap verecekler. Ondan sonra malum Müslümanlar da biliyorlar. Dinin asıllarında ve zahir olan meselelerde cehalet özür de değil. Değil mi kardeşlerim? Yani biz bunlara kalkıp da menzilden tövbe alınmaz, işte tövbe Allah'a yapılır gibi bir açıklama da yapmayacağız. Değil mi? Bu açıklamaya gerek yok. Bunlar dinin asılları. O zaman ne olacak bunların hali kardeşlerim? İşte bunlar bundan korktuğu için İslam beldesinin ve İslam'ın olmamasını isteyen bu zatlardır. Yoksa bu topluluk teslimiyet gösterebilecek bir topluluktur. Topluluğun başındaki bu fesatlardır. Zaten Müslümanlar dinin asıllarında ve zahir olan meselelerde cehaletin özür olmadığını biliyor. Bunların tek korktuğu etken ola ki İslam beldesi kurulur, İslam devleti kurulursa bizim yaşama hakkımız kalmaz. Bunu atları gibi biliyorlar kardeşler. Bu onlara bir mesaj olsun. Çünkü Müslümanlarla uğraştıkları sürece bizim bir ekolümüz olacak. Müslümanlarla tevhid ehliyle uğraşırlarsa akabine cevabını göreceklerdir. Allah'a hamdolsun. Müslümanlar çoğalıyor gün geçtikçe ve her ders halkasını yapan Allah'a hamdolsun ki hocalar da var. Müslümanlar şunu bilsin ki bizde nefes olduğu müddetçe biz hakkı her zaman söyleyeceğiz. Her zaman haykıracağız. Allah Azze ve Celle bize nefes verdiği müddetçe. Ve bunlara hiçbir zaman fırsat vermeyeceğiz. Çünkü bu konuyu hafife almamak lazım kardeşlerim. Toplumun üzerindeki en büyük karartı bunlardır. Müslümanlar bunlara kitlenecekler. Bunlar bertaraf olmadığı müddetçe bu topluluk İslam'ı anlayamaz. Ve Allah'a hamdolsun bize gelen mesajlar bizi mutlu ediyor. Allah'ın dini için, Allah'ın dinine yardım ettiğimiz için bizi mutlu ediyor. Yani bugün bir ateist, evet sizin anlattığınız din hakiki din budur. Eğer iman edilecekse bu dine iman edilmesi gerekiyor diye ateistler mesaj atıyorlar. Yine mesela bugün gelen uzun bir mesajda işte Rainman'in dinlerken bize rast geldiğini ve bunun neticesinde kahrolduğunu, kendi hayatına kahrettiğini ve Müslüman olarak yaşayabilmek için bize bir mesaj atmıştı. Bayağı Seviniyoruz Allah'ın dini için. Bizi mutlu ediyor bu açıdan. Bayağı bir çığır var ve biz bu videoyu yaparken bu kadar çığır açacağını da tahmin etmedik. Sadece Allah'ın dini için gittiği yere kadar biz bunun hesabını etmedik ama maşallah şu anda bayağı bayağı bir ilerlemiş elhamdülillah. Tabii şunu da gördük aslında. Hani bu toplumda muhafazakar kesim olmayla beraber bunun %50'si de kardeşlerim tamamen inancını kaybetmiş, Allah'a söven ve yorumlarda o kadar Allah'a söven, dine söven insan var ki bu yorumları tutmaktan korkuyoruz yani. Kendi imanımızdan korkuyoruz ve kaldırıyoruz. Adam resmen açıktan yani yorumlarda Allah'a, peygambere, Arap uşağı diye, gidin yallah Arabistan'a diye bu şekilde Tanrı demiş, saza vurmuşsa ne olmuş mesela? Tanrı saza vuramaz mı? Böyle saçma sapan dinle, İslam'la alakası olmayan, yani artık öyle bir seviyeye gelmiş ki topluluk şu vaziyette. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. La abudu ma ta'budun. Yani artık tebliği bıraktık biz. Bunlara açıktan diyeceğiz ki ey kafirler. Artık bu seviyeye gelmiş. Anlatacak bir meram kalmamış sanki. Çünkü gelen yorumlara baktığınız zaman insanlarda fıtratın altında bir bozulma var.